Dedelerimiz, babaannelerimiz, büyük babalarımız tarlalarda çalışırlardı. O anıları hatıralarımda canlandırıp eserlerimde tuvallere sergiliyorum.
Efendim merhabalar. Bugün Ferhan Geylan'ın Nişantaşı'nda sahibi olduğu Geylan Galeri'deyiz. Burada Zübeyde Çelik hanımefendinin Hasat Zamanı isimli sergisine geldik. Zübeyde Hanım'la bu konuda röportaj yapacağız. Başlayalım efendim. Merhaba, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Zübeyde Çelik ben, ressamım. Hasat Zamanı eserlerimle Geylan Galeri'nin bünyesinde sergimizde bulunuyoruz.
Efendim eserler böyle sanki tarlada çalışmışsınız gibi, arazide bulunmuşsunuz gibi görüyorum.
Evet, evet.
Doğru mudur?
Evet, evet, çok doğru. Daha çok ben ailemin çocukluğumuzda geçen tarlaları işledim eserlerimde. Çiftçi bir ailenin, daha doğrusu dedelerimiz, babaannelerimiz, büyük babalarımız tarlalarda çalışırlardı. O anıları hatıralarımda canlandırıp eserlerimde tuvallere sergiliyorum.
Peki efendim yeni resme başlayacak kişilere ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Yeni resme başlayacak arkadaşlara tamamen duygularını ortaya koysunlar.
Hı hı.
Yaptıkları eserlerde hayal gücünü kullansınlar ve aslında gerçek hayattan alıntılar yaparlarsa çok daha başarılı olurlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu arada tarıma önem vermişsiniz. Tarım bizim için önemli değil mi? Gelecekte çok önemli olacak.
Evet, evet. Tarım sürdürülebilir yaşam için çok önemli.
Hı hı.
Gelecekte çocuklarımıza emanet edeceğimiz bir dünyada tarım olmazsa, buğday olmazsa sürdürülebilir bir dünya onlara nasıl bırakacağız hiç bilmiyorum. İklim değişikliği, iklim kriziyle de karşı karşıyayız.
Hı hı.
Tarıma önem vermemiz gerektiğini, tarlalarımızı işlememiz gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu sanat tarafından bir nebze de olsa.
Hı hı. Peki efendim bu hasat konusu dışında ne tür resimler yapıyorsunuz?
Ben genelde toprağı işliyorum.
Hı hı.
Hasatı, tarlaları, buğdayları, ülkemizin topraklarını, zenginliğini, bunları çok işlenmediğini de görüyorum açıkçası.
Hı hı.
Buradaki bu açığı ben bir şekilde kapatmaya çalışıyorum. Umarım etkili de oluyordur.
Peki efendim resme nasıl başladınız?
Resme şöyle, küçüklüğümde de hep ilgim vardı benim.
Hı hı.
İlerleyen senelerde tabii ki hobi olarak başladım. Bundan bir 10 sene kadar önce.
Hı hı.
Kendi kendime yaptığım eserler vardı. Onları da böyle aile içerisinde hediyeler ediyordum. Bundan bir 5-6 sene kadar önce de daha artık programlı, kontrollü, biraz daha kendimce profesyonel olarak bu yola baş koydum diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Efendim başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim şey, yani tarlaları, ülkemizin toprağını göz ardı etmemeliyiz, işlemeliyiz.
Mutlaka.
Bu bizim geleceğimiz, çocuklara emanet edeceğimiz bir dünya için bunu yapmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Umarım herkes benim gibi düşünüyordur.
Zengin, toprak açısından çok zengin ve çok bereketli bir ülkede yaşıyoruz. Herkese toprağın kıymetini bilmesi gerektiğini buradan ben söylemek isterim.
Bu galerinin sahibi Ferhan Bey de tarım konusunda bayağı ilgili çalışmaları var.
Evet.
Kendisine buradan da çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Efendim sağ olun. Programımıza değer kattınız. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ülke olarak, dünya olarak kadınların ne kadar akıllı ve ne kadar güçlü karakterler olduğunu çok farkında değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu biraz daha farkındalığını öne çıkartmak istedim. Çünkü her şeyi yetiştiren, tohumu toprakta filizlendiren, çocuğunu tarlada büyüten, ailesini toparlayan, hepsini idare eden kadın ve kadınların çok zeki olduğunu bence herkes bilmeli ve çok güçlü karakterler olduğunu.
Hı hı.
Ben onun için tarlalarımda kadınlara daha çok yer veriyorum.
Hı hı.
Ama tabii aile birliğini, onları da hepsini bir arada tutarak kadınları da ön plana çıkartmaya çalışıyorum.
Efendim bir de 2070 konulu eseriniz var. Biraz da ondan bahsedelim isterseniz.
Evet. Evet, 2070 bizim bir 50 sene kadar sonra böyle giderse, tarıma değer vermezsek eğer, işlemezsek toprağımızı, işte plastikleri kullanımını azaltmazsak, suyu daha kontrollü kullanmazsak, 2070 tablosundaki bir geleceği çocuklarımızı bırakmayı ben hiç istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben o tablomda da iklim değişikliğini, iklim krizinin yarattığı ve gelecekteki bulunacağımız ortamı birazcık yansıtmaya çalıştım.
Hı hı.
Umarım etkili olmuştur. Herkes de ondan bir ders çıkarır ve daha kontrollü bir şekilde plastik olsun, su olsun, toprağımız olsun bunları daha iyi şekilde değerlendirir ve kullanırız diye düşünüyorum.
Peki efendim sergiye gelenlerden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Herkes kendinden bir şeyler buluyor eserlerimde.
Hı hı.
Baktıkları zaman çocukluğuna gidiyor, ülkemizin zenginliklerini görüyorlar. Belki birazcık onlar da etkileniyorlar ve doğru yolda olduğumu söylüyorlar. Umarım hep birlikte bu yolda ilerleriz.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.